Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG oynayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda giriş yaptık. Arkadaşlar şimdi PUBG oynayalım, bakalım kaç kişi öldüreceğiz. Bu aralar çok oynamadığım için yeni şeyler gelmiş galiba. Onları şey yapacağım, onları göreceğim. Evet arkadaşlar, direkt başlayacağım. Hiç hediye falan almayacağım. Hediyeler çıkıyor bazen. Hadi bir başlayalım. Arkadaşlar şu anda biraz daha bekleyelim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyor arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar bu arada ekranda böyle burada gösterdikleri gerçek. Yani bir şey göstermişti bir ara, öyleydi. Bir fotoğraf göstermişti. O fotoğraf aynısı vardı. Yani acaba burası var mı ya? Çok merak ettim. Evet arkadaşlar, şu anda indiriliyor. Arkadaşlar galiba indirilmesi biraz uzun sürecek. O yüzden ben şimdi duraklatıyorum. Şeyi ses kaydı, yani ekran kaydedicini şimdi duraklatıyorum. Birazdan, pardon bir dakika arkadaşlar. Galiba internet çekmiyor arkadaşlar. Bir dakika, hemen internete bir bakalım. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Evet, bağlı. Arkadaşlar maalesef girilmiyor. İnşallah girer. Evet, kaynaklar hazırlıyor. Hızlı gidiyor. Arkadaşlar o yüzden duraklatmayacağım. Arkadaşlar yükleniyor. Şu anlık. Hadi. Bu PUBG'nin açılması çok uzun sürüyor arkadaşlar. Benim için kısa süre sürüyor diyenler yorumlara yazsın. Benim için çok uzun sürüyor. Kuzenimle Pochinki'ye atlıyoruz. Ama şu anda kuzenim uyuyor galiba. Çünkü arkadaşlar açıldı. Şimdi arkadaşlar hemen dur çıkalım. Şuradan çıkacağım da çıkmıyor. 3, 2, 1, 0, hadi ya. Oo.
Arkadaşlar videoyu izleyelim. Oo, fena bir. Uf, adam kaç kişi öldü. Oo. Oy, nasıl attı be? Var ya en sevdiğim karakter bu adam. Niye başla? Arkadaşlar galiba hediye veriyor. Yani bunu beklemem lazım bu şeyi. Reklamları izleyeceğim. O yüzden şu anda duraklatıyorum. Birazdan yine şey yapacağım. Birazdan gene açacağım. O yüzden şimdi duraklatıyorum. Görüşürüz. Öbürünü görüşürüz. Zaten hemen şey yapacağım. Arkadaşlar az önce PUBG'ye girilmedi. Onu galiba indireceksin. Onun indirilmesi de uzun sürüyor. Ben de dedim ki neyse başka bir oyun oynayalım. Şu Car Driving yazan oyunu oynayacağız şimdi. Evet güzel arkadaşlar. Bu da güzel bir oyun. PUBG inşallah başka zaman oynarız. Arkadaşlar bugünlük bunu oynayalım. Başka zaman da PUBG oynarız. PUBG'yi indirmem lazım benim. O yüzden onun indirilmesi biraz uzun sürüyor. Evet böyle. Arkadaşlar çok güzel drift atıyor. Evet bu arabayla oynayacağız. Yarış mı yapsak? Parking yaptım. Yani level 1'e girelim. Arkadaşlar hemen zaten yükleniyor. Çabuk açılıyor. Arkadaşlar bu arada ekrandaki oyun çok güzel. Yani şu araba çok güzel. Gördüğünüz gibi. Bu arabanın modelini bilen yorumlara yazsın. Uy. Evet arkadaşlar. Nereye park edeceğimizi bize gösteriyor zaten. Bu kolay. Evet direkt girdik arkadaşlar. Çok kolay yani. Bu oyunlar bana biraz kolay geliyor. Size de kolay geliyorsa yorumlara yazın. Evet arkadaşlar next'e basıyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım. Affedersin arkadaşlar, reklam geldi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi yükleniyor. Evet şimdi çok hızlı gidiyor bu arada. Dönmesi uzun sürüyor. Oo. Ba, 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 ba. Uf, uf. Arkadaşlar buraya nereden gireceğiz? Ha şuradan gireceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Ha, şuradan girdi zaten. Evet şöyle döneceğiz. Ha tamam gördüm araba park etmeyi.
O arkadaşlar otomatikman hemen zaten ona dokundum direkt çat giriyor. Arkadaşlar bu arada otopark nerede, biz neredeyiz? Arkadaşlar çok özür dilerim.
The warden's gone. We have to hurry before he comes back. Pick the right spot and let's start this crazy plan.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Start with what we have and gather more.
Reklam çıktı. Çok saçma bir reklam. Bu oyunu oynayanlar yorumlara yazsın. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Birazdan menüye geçeceğim ve drift atacağız beraber. Evet arkadaşlar buradan da şöyle basalım. Hemen şöyle geçelim. Hop aslan. Hemen şöyle şuradan geçelim. Şöyle dönelim. Evet arkadaşlar. Güzel bir oyun da arkadaşlar adını en son söyleyeceğim. Eğer unutmazsam en son söyleyeceğim. Arkadaşlar en son hızı 65. Yani çok şey ya. Çok yavaş. Ama ilk başta hızlı gösteriyor. Şimdi niyeyse arkadaşlar şuna bir giriş yapalım. Oo, fena çarptık ha. Bir dakika arkadaşlar, güzel bir şey yapalım. Bunun arka geri yok mu ya? Uf, nasıl drift attı. Arkadaşlar o sesi duydunuz mu? Arkadaşlar bu arada o öbürde hemen bahsedeyim. Öbürü bir kere daha oyun oynamıştık ya sizinle beraber. O oyunda da o şeyde niyeyse ben devam ettirdim. Reklam gelmiş. Reklamdan sonra da hiç yani göstermedi. Start'a girelim şimdi. Arkadaşlar bu reklamları ben var ya vallahi şikayet edeceğim ha. Başka araba yok mu ya? Uf. Uy. Arkadaşlar maalesef bu araba. Aa, bu araba çok kötü ya. Güzel. Arkadaşlar ben hemen interneti kapatayım. Şuradan. İnterneti kapatalım. Reklamlar belki gelmez. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi drift modaya girdik. Evet, level 1'e girelim.
Oo arkadaşlar yarışmış. Ama drift diyordu. Oo. Vay güzel drift'i falan. Arkadaşlar şu anda 91 basıyor. Sonunda. Uy çok iyi. Arkadaşlar yanlış yerden mi döndük? Yok. Doğruymuş. Evet arkadaşlar bir drift daha atacağım şimdi size. Uy, çok iyi bir driftte. Arkadaşlar tekrar bir drift. Ve dönüyoruz. Arkadaşlar bu şarkıyı bilenler yorumlara yazsın. Uy, arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir drift. Uy arkadaşlar bu arada çok iyi. Evet start diyelim. Home. Home'a sonra gireceğiz arkadaşlar. Şu anda yine tekrar drift atacağız. Başlıyor arkadaşlar. Çok iyi. Başladık arkadaşlar. Şu anda hızla sağ sol yaparak drift atarak gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar öyle bir efsane bir şey yapıyoruz ki. Whee! Keşke 120 ile 200 ile bassa ya. Arkadaşlar bu şarkı çok güzel. En sevdiğim şarkı değil de yani güzel bir şarkı. Hemen şimdi arkadaşlar öyle bir drift atacak mı? Wow! Öyle bir drift attım ki. Arkadaşlar bu arada arabanın rengi çok kötü. Beğenenler yoruma yazsın. Evet arkadaşlar şu anda başka bir oyun oynayacağız bu arada. Hemen başlayalım. Ne yapsak? Arkadaşlar drift modu yaparız. Oo, level 2 gelmiş. Oo arkadaşlar. Dışarıda bir şeyler oluyor. Neyse. Stop diyen yerlerde duracağız galiba. Evet, duracakmışız.
Stop. Let's go.
Bu ne saçma ya? Saçma bir oyunmuş. Hadi gidelim bakalım. Yo hadi stop dedi. Tamam duruyorum.
Evet arkadaşlar, anladım.
Stop. Let's go. Good job.
Benim arkadaşlar biraz ne yaptı? Evet arkadaşlar, ileride stop diyor mu? Yok demiyormuş. Ama şuradan sonra diyor. Evet. Stop diyecek.
Stop.
Pardon. Evet, şimdi geçiyoruz.
Let's go. Good job.
Good job. O nasıl değişik abi ya. Haklı mısın, haklı mısın belli değil. Hop, stop.
Well done.
Arkadaşlar, oyundan bir şey anlamadım da. Anlayan yorumlarda yazsın. Hiçbir bok anlamadım. Arkadaşlar, başka bir oyun oynayalım. Sıkıldık. Evet arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, ben birazdan şimdi uyuyacağım. Yani saat bayağı, saat kaç? 8'e 32 geçiyor. Yani 8.30. O yüzden benim uyku geldi yarın okula gideceğim için. Arkadaşlar, oyunun adını gösterecektim ben size. Şöyle. Oyunun adı arkadaşlar Car Driving deseniz zaten çıkar. Araba oyunları yazın, zaten çıkıyor arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar, hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar, Allah rahatlık versin. Görüşürüz.